Nerede bu koyduğumuz şeyse? Sil. Of.
Yok Uğur Baba'nın kostümün ismi de Brown Baba.
Ya.
Ay, adam harbi baba amına.
Mesleğin ne? Babayım.
Bu oğlum çocuğu nasıl kaslı?
Ben bunu keserim. Ben bunu keserim. Ben bunu keserim.
Hayır.
<laughs> Kesemedim. Ananı sikim. Kesemedim.
Hallettim, sıkıntı yok.
Allah razı olsun. Şövalyenin adağı. Ben direkt şövalyenin adağı başlayacağım moruk.
Senin o anneni.
Sahilde sanki.
Bu kim lan? Ödüm koptu. Amına koyayım ödüm koptu.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Donuymuş.
Neyim? Ha, totem.
Don bırakıyor ya.
Unbound kanalı son haftasındayım ama oynamıyorum. İşte o yüzden ya Unbound'u en baştan dedim sana alma diye.
Oyun
Sen gittin sik gibi aldın. Yani Most Wanted varken, ne bileyim Hot Pursuit varken.
Oğlum Need for Speed ne kanka? Allah aşkına sen açık yok oyunda ya.
Ya sus, senin dışının babanın Güzel oyun tamam mı Need for Speed?
O kanka bak 2005'te güzeldi.
Sen anlama.
Ben yoktum ama güzeldi.
Ya siktir git. <laughs> Ben yoktum ama güzel.
Güya anlatıyorlar güzeldi. Ama o zaman da kaldı.
<laughs>
Yeter artık For Honor, Need for Speed havalı olacağım diye eski oyunlar oynamayın kanka. Yok artık.
Havalısından değil birader yani.
Geldi.
Tadı var amına kim oyunun ya.
Ne tadı var amına? Boş boş etrafı saldır.
Var.
Yok adam bunu da almıyor. Nerede oğlum bu?
Şalak, şalak. Ananı Oğlum dike bak lan, yetersiz bakiye ne kadar koymuş. <laughs>
<laughs> Amına koyayım. Oğlum harbi çok komik değil mi lan? <laughs> Harbi çok komik ama.
Sıcı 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 sıcı. <laughs> Çok 9 yaşında.
Oğlum ulan. Lan. Peşindeler.
Al işte çaldılar bir de. Bir de çaldılar ya. <laughs> Aphelios'u Exhaust attım. Bir şey yapacağız artık. <laughs> Ya ya. Sen kimi kesiyorsun lan? O Zed'e rağmen oyunu aldık.
Abi şunu tutuyorlar. Gel Leyla gel Leyla.
Geliyorum geliyorum dur.
Çok güzel bir şey işte bu bunlara bak gel. Ne olursun gel.
Seninle ilk defa yanıyorum aşkınla. Seni istiyorum, seni Seviyorum, bırakamam seni asla. Seninle ilk defa yanıyorum.
La ilahe illallah, estağfirullah ve selam.